Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Bandicam'de nasıl video çekileceğini öğreteceğim. Öncelikle videoya tıkladık. Fare imlecini, imleci, imleci videoda imlecin görünmesini istiyorsanız fare imlecini açacaksınız. Duraklatmayı direkt Shift F on ikiden yap, kısa yoldan yaparak yapmak istiyorsanız duraklat kısa yolu açıyoruz. Kaydet durdur kısa yolunu açmak için açıyoruz, F on ikiye basıyoruz, duruyor, şey oluyor kısa yol olarak. Ee, ben görüntüde bunlar açıyorum. Fare imleci, kısa yol, yüksek kalite. Çıktılarda çektiğiniz videolar falan üstüne iki kere sol tıklayarak veya bir kere sol tıklayıp oynata bastığınızda görünüyor. Ee, şimdi videoyu çektiniz diyelim. Şu dosyaya çıkacaksınız. Önünüze bir tane dosya, dosya çıkacak. Oradan çektiğiniz videoyu bulup şimdi YouTube'u açalım, göstereyim. Şimdi bir tane video çektim diyelim. Bu YouTube'da yükle kısmına gireceksiniz ve ve ee, yüklenecek dosyaları seçin olan yere, dosya yükleme işareti olan yere sürükleyeceksiniz bunu. Video yüklenecek. Ama burada özel yazıyorsa bunu herkese açık yapın, çünkü sadece kendiniz görebilirsiniz. Arkadaşlarınız falan, abone olduğunuz kişiler falan görebilir. Ee, ama herkese açık yaptığınızda dünyadaki herkes izleyebilir. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.